Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crafty Land oynayacağız. Yukarıda tamirat var. Sesi geliyorsa özür dilerim. Bu videoya tam tamına 10 like istiyorum. Açılıyor oyunumuz. Size bugün Crafty Land'da yaptığım evleri göstereceğim. Şu haritada. Arkadaşımla isterseniz oynayabilirim kardeşimle bu oyunu Crafty Land'ı. Onunla birlikte belki oyun oynarız. Crafty Land'da bir şeyler yaparız. Oyunumuz açılıyor. Aha. Şurada bir Türk bayrağı yaptım. Şuraya rengarenk bir ev yaptım. Havuzu da var. Burada. İçi böyle. Şimdi size biraz hızlı olmaya çalışacağım çünkü bir sürü var. Buradaki suda tırmana tırmana, zıplaya zıplaya çiçek evinde çıkabiliyorsunuz. Burası çiçek evi. Ben yaptırdım. İşte bu cam küçük eve girelim böyle. Şimdi cam eve gidiyoruz. Hatta bu evin üstünde havuz bile var. Cam eve gidiyoruz arkadaşlar. Camın üstünde de havuz var. İçi böyle dışarıdan göstereyim. Şimdi size siyah beyaz evimi göstereceğim. Beşiktaş evi de diyebiliriz. Gördüğünüz gibi. <coughs> İşte böyle bir yer yaptım. Oraya zombileri koyup zombiler mutasyon dev zombiye dönüşüyorlar. Burası da hayalimdeki ev. Şunu bırakayım ben de.
Şimdi size tahta evi göstereceğim. Tahta ev neredeydi? Tahta evi unuttum. Heh. Şuradan gidiyoruz. İki blokunu takip ediyor ve tahta evi oldu. Bakın tahta ev. İşte böyle. Buranın ilk evi. Burası da yeraltı. Yatak var. Camdan dışarı izleyebiliyorsun. Ama izleyemiyorsun. Kaktüsler var. Çiçekler. Radyo. Yatak ve televizyon. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Bay bay.